Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 19 Şubat Pazartesi. Yurdun doğu kesimlerinde yoğun yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Batı kesimlerinin ise parçalı bulutlu ve yer yer sisli olacağı tahmin ediliyor. Şimdi haberler. İstanbul 11. İdare Mahkemesi, Kanal İstanbul'un ilk 3 etabına dair yapılan imar planlarının iptaline karar verdi. Böylece kanalın çevresine kurulması planlanan yeni şehrin konut inşaatlarının bütün etaplarının planları iptal edilmiş oldu. Bakan olduğu dönemde imar planlarını onaylayan AKP'nin İBB adayı Kurum, projelerinde yer vermediği Kanal İstanbul için, İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir iş gündemimizde olmayacak demişti. Milli Eğitim Bakanlığı, özel okullar yönetmeliğini değiştirdi. Değişiklikle, milli ve kültürel değerlere aykırı, öğrencilerin psikososyal gelişimlerine katkı sağlayamayacak etkinlikler için yasak kararı alındı. Bakanlık, Aralık 2023'te Noel, Cadılar Bayramı ve Paskalya kutlamalarıyla ilgili okullara uyarı yazısı göndermişti. DEM Parti, Ankara BB adaylarını, Gültan Kışanak ve Öztürk Türkdoğan olarak duyurdu. Kent uzlaşısı kapsamında görüşmeler yürütülen Mersin Büyükşehir, Mersin Akdeniz ve İstanbul Esenyurt için ise aday açıklanmadı. TİP lideri Baş, partisinin Kocaeli Gebze Belediye Başkan adayı olduğunu açıkladı. Deva Partisi'nin, İstanbul, Ankara ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayları belli oldu. İstanbul'a İdris Şahin, Ankara'ya Mümtaz Akıncı, İzmir'e ise Serap Karaosmanoğlu aday gösterilecek. Memleket Partisi'nin İBB Başkan adayı Berk Hacıgüzeller, İzmir BB Başkan adayı ise Cüneyt Oğuz olarak açıklandı. 14 Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olan Sinan Oğan'ın başkanlığını yaptığı, Türkiye Uluslararası İlişkiler ve Stratejik Araştırmalar Merkezi TÜRKSAM, vakıf statüsüne geçti. Vakfın mal varlığı 1 milyon lira olarak açıklandı. AKP, 8. yargı paketini TBMM Başkanlığı'na sundu. Anayasa Mahkemesi'nin, keyfi uygulamalara yol açıyor diyerek iptal ettiği, örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme düzenlemesi, yeniden getirilerek pakette yer aldı.
Uzun süredir sağlık sorunları yaşayan Yeşilçam oyuncusu Sevda Ferda, 81 yaşında hayatını kaybetti. Gerçek adı Lütfiye Dumrul olan ve 150'den fazla filmde rol alan oyuncu, Kapıcılar Kralı ve Gurbet Kuşları filmleriyle hatırlanıyor. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.